Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Zaptiye oynayacağız. Hadi başlayalım. Uzun zamandır yeni video gelmiyordu. WASD. Tamam kardeşim, buradan zıplama tuşu gelecek. O yüzden neyse, hemen zıplayalım. Birazdan eşeklere bekle. Şununla, bununla. Düşmanların cephanesini toplayın. Tamam, toplayayım. At binme alacağım ben. Gebe. Ben de seni gördüm eşek. Ya sesler Türkçe. Osmanlı oyunu. Komiserim. Komiserim, içeri daldık. Komiserim, cephaneyi topla. Biri daha mı var? Ananı. Lan. <laughs> Tek tek gel. Tek tek anı. Tek tek gelin. Tek tek. Allah'ın belaları. Tek tek. Hala birileri var. Adamın yüze bak. Görev tamamlandı. Vazife görev demek arkadaşlar. Başlayalım. Osmanlı. Evet. Kavala Osmanlı Devleti 19.
Paşam komitacılar, nöbetçi askerlerimize saldırıyorlar.
yüzyıl.
Ne emredersiniz?
Çok iyi.
Derhal müdafaa vaziyeti alın. Kimse mevzilerinden ayrılmasın.
Koşun. Ya bir tek ben mi geberteceğim? Zap.
Lan içeri giriyorlar şerefsiz. İçeri girmiş lan eşek.
Ormandan geliyorlar paşam. Her yanı kuşatmışlar. Kaç kişi bu nankörler?
Nankör karılar.
Dayanın aslanlarım.
Oo.
Yerinizi terk etmeyin.
Allah geliyorlar. Tamam. Orada. Oğlum burada da adam var. Gelen yoksa mermileri topla.
Paşam, Şimal patikasını da zapt etmişler. Siz ikiniz burada bekleyin. Gazanfer sen benimle gel.
Gazanfer. Ya biri vurulacak ya. Ben bu oyunun hikayesini dinledim. Biri vuruluyor. Mermileri topla Gazanfer. Mermileri topla Gazanfer. Silahı al Gazanfer. Öyle bir şey yok tabii. Çalmak günah. Bizim Müslümanız lan. Yangın var, yangın var, yetişin. Yangın var. Koş.
Koş Gazanfer.
Koş.
Koş.
Nerede lan bunlar? Aha. Aa. Bu taraf, bu taraf, ben de bu taraf. Osmanlı düşmanları. Daha gelmezler. Sağdan soldan arkaya. Arkadan gelirlerse korkma. Oğlum eğil eğil. Gebereceğim. Geri çekilsek. Tamam. Cephaneyi topla.
Paşam, başka kimse görünmüyor etrafta. Hepsini akladık gibi.
Biz şu anda paşayız.
Bu kadarla bitmiş olamaz Gazanfer. Gözünü dört aç.
Koş Gazanfer koş.
Karakola geri dönek. Tamam kardeşim. Koş. Daha büyüyeceğiz, küçüleceğiz. Küçüleceğiz, büyüyeceğiz.
Paşam, kule!
Ya ne oldu?
Koş Gazanfer, koş!
Deprem oluyor gibi hissediyorum ben birader. Ne oluyor? Aga orada. Orada.
Yettim aslanlarım, dayanın!
Oo. İlk önce bu eşekleri öldürek. Sonra göreve başlarız. Daha oyunun ana hikayesi bu. Savaşta daha 50 tane kaleden geçeceğiz. Kalelerden. Ben bu oyunda sonsuz savaşı anlamadım. Onlar oyalasın.
Gazanfer!
Aman.
Gazanfer! Bire gafiller, bire alçaklar!
Hayır. Ya. Adam öldü. Gelin karakola. Adam öldü.
Kaç yiğidi kaybettik. Bu gafillerin kökü kazınmadan Osmanlı rahat yüzü görmeyecek. Hemen payitahta telgraf çekmeli.
Uy, Osmanlı Paşası.
Sultanımız haberdar edilmeli.
Sultanım. Oh. <laughs> Yürüyüşe bak. Bim diri nim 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 nim. Agape dolandırdık lan. Her yer niye? Yangın var, yangın var. Oh.
Hain.
Oh. Ya babasını öldürmüşüz. Anashi. Naşişin table. Lan annemizi öldürdüler.
Yağmurlardan geçtik. Neler neler yaptık. Babamız Osmanlı Paşasıymış. Biz İstanbul Sarıyer'e gittik. Sarıyer mi lan burası? İstanbul Sarıyer mi lan burası beyler? İstanbul. Galiba İzmir'den İstanbul'a gittik. Rami İstanbul Osmanlı Devleti 2 yıl sonra. Abi görev. Tekkeye gidin. Haritada işaretlidir. Klavye M tab gamepad filan falan. Hadi koş koş koş. Niu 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 niu. Don don don. Koş yavrum koş. Gazanfer koş. Bay neredesin? Abi bineceğim, bineceğim. Abi binebilir miyim? Binmedi. Lan tövbe. Ağaca tırmanabiliyor muyuz? <laughs> Onu daha yeni fark.
Geldin oğul. Bugünkü talimine hazır mısın bakalım?
Hazırım. Oyunu beğendiyseniz lütfen tam sürümü satın alın. Ana menü satın alma. Yok yok. Tam sürüm almayalım bence. Sanki. Tam sürüm değil de bu şimdi neyse ya.
Oğul, fakir fukara için çorba pişireceğiz. Lakin sevabını
Adam cümlesini bitirseydi lan dayı. Ben onu. Koş.
Hayırdır dayı? Lan köyün zengini. Ay. Allah. Vallahi Allah. Yalla da dayı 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 ay ay gel. Gel böyle böyle gel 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 gel. 60 abonemiz var hadi. Gelin gel gel bala bala gel bala bala gel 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 bala bala. Gel oğlum gel oğlum benim.
Selamünaleyküm Rüstem abi.
Aleykümselam evlat. Al bakalım çorbanı.
Helva. Piçi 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 piçi. Piç mi? Ne diyor oğlum bu? Ben bunu oyun söyleyemedim. 13. dakika koşturuyor ve arkadaşlar yanlışlıkla küfür ettim. Bak yanlışlıkla. Lütfen. Tecrübe bir. Yani buradan bir tecrübe alacaksak 7 tecrübe lazım bize. Koşalım. Evet. Oraya koyacağız. Dayı dayı neredesin dayı? Dayı dayı neredesin dayı? Görev tamamlandı. Sonraki vazifeyi bu. Harita harita buraya. Tecrübe bir tecrübe. Zaten hep bir tecrübe vereceğin ama neyse. Uuu, alayım. Zıplayarak işaretin oraya git. Şıpayı ve çekirge. Bıdı bıdı çekirge. Bıdı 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 çekirge mi? O bıdı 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 çekirge. Haki. Çipi çipi çapa çapa piyi piyi bara bara. Dubi dubi bana mana. Manava gel sen de. Ne? Na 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 na. Ne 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 ne. Babanın yüzünde bir küçük. Koşun arkadaşlar. La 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 la. Şimdi yedim seni. Huu. Maymun gibiydik he. Tamam, vutuk vutuk.
Abi ben Suri. <coughs> Arkadaşlar birazcık hastayım. Merkeze de eğlenerek gidelim bari. Yuhu. Vıy. Sessiz. Alev. Tamam. Din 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 din. Din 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 dun ma din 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 dun. Adamın karizma yürüyüşü. Arkadaşlar sessiz olun. Şşş. Arkadan. Arkadan gideceğiz aga. Arkadan. Yavaş yavaş. Şşş. Koş. Susun. Bak orada. Bekle. Aha. Çok tatlı. Ay çok tatlı ya. Büyüyeceğiz mi? Büyürsek iyi olur. Ay karpuz yiyor ya. Yerim. Aa, artık çocuklar oyun da oynayacak. Aa. Bak bu anı hatırlıyorsunuz mu arkadaşlar? Gördünüz galiba. Az önce. 5 yıl sonra. Neyse. Şöyle. Tamam. Koşun. Koştur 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 koştur. Arkadaşlar büyüdük ettik. Hadi bakalım. Hadi.
Oo, burada ne var? Bu ne? Var. Oo! Samet Karataş kadar büyük bir YouTuber olmam gerek. Aa, gizli emanet buldum. Bir tecrübe aldı. Kalan 12. Ha. Sonraki vazife yani görev. Tamam, gidelim sonraki göreve. Ya da arkadaşlar bence bu bölümü burada bitirelim. Oyunu beğendiyseniz devamını açacağım. Yorumlara yazabilirsiniz. Siz ne derseniz o olur. Görüşürüz. Abone olmayı unutmayın.